Sinop'ta ihtiyaç duyulan ve Ordu Valiliği İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü koordinasyonunda iş insanlarının katkılarıyla temin edilen bir tır dolusu gıda yardımı Ordu'dan yola çıktı.
Sel afetinden etkilenen Sinop'a Ordu'dan yardım tırı gönderildi. Sinop'ta ihtiyaç duyulan ve Ordu Valiliği İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü koordinasyonunda iş insanlarının katkılarıyla temin edilen bir tır dolusu gıda yardımı Ordu'dan yola çıktı. Böyle günlerin milletin bir sınavı olduğunu dile getiren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, gönül birlikteliği vurgusu yaptı.
Bu tip günler milletimizin aynı zamanda bir sınavı oluyor. Dolayısıyla bir, bir gönül birlikteliği içinde ordumuzdan şu anda epey bir yardım, destek yaptık. Onların sıkıntılarını paylaşmak amacıyla milli birliği sağlamak açısından bunu yapıyoruz ve şu anda hem iş makinelerimiz orada. Bugün de Ordu Valiliğimizle birlikte şirketlerimizin katılımıyla kuru gıda ve yiyecek anlamındaki diğer destekler sağlanıyor.
Yardım tırını Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler ve iş insanları yolculadı.